Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ayse Beren'le ne oynuyorduk?
PK.
Pkxd oynuyorduk. Hiç bilmediğim bir oyun. Bakalım bu oyun nasıl bir oyunmuş. Neler yapacağız oyunda? Ayşe Hanım bize başlatsın bakalım olayı.
Bastım.
Evet. Oyunumuz yükleniyor. Ne yapıyoruz bu oyunda biz?
Yani böyle kendi hayatını kurabiliyorsun. İstediğin gibi de oyun oynayabiliyorsun. Hem de eğlenceli.
Gerçekten çok değişikmiş. Hadi bakalım kendi hayatımızı bir kuralım.
Reklam çıktı.
Oyunda çok reklam var arkadaşlar. O yüzden böyle ara ara kesiyoruz.
Çok değil ya, böyle ara sıra geliyor. Şimdi arkadaşlar ve oyunu ilk önce şu şekilde bir yavaştan anlatayım. Böyle kendi hayatınızı kurabiliyorsunuz. Hatta ben kendi karakterimi oluşturdum. Baban seçti kombinimi de. Ha arkadaşlar, eğer isterseniz kombin yapma yerini de size göstereyim. İlk önce şu şekilde burada bir telefon çıkıyor. Şöyle avatara basıyorsunuz. Burada böyle işte bir şey var. Bunları böyle sıra sıra basıp istediğinizi yapabilirsiniz. Ama ben böyle devam edeceğim oyuna. Şöyle arkadaşlar bir şey gelmiş.
Ne gelmiş? Arkadaşlardan ne gelmiş?
Arkadaş isteği gelmiş. Tabii ben tanımadıklarımı oyunuma almıyorum. Sadece tanıdığım arkadaşlarımla oynuyorum. O yüzden bunu da reddetmek zorundayım.
Reddedelim. Bilmediğimiz kişilerle arkadaşlık yapmıyoruz.
Evet.
İşin özeti, doğrusu budur.
Şimdi arkadaşlar böyle burada pet shop var. Ama ben şu oyunu çok merak ediyorum. Hemen ilk önce bunu oynayalım. Şu şekilde hemen girdim.
Nereye giriyoruz?
Araba yarışına XD yarış.
Araba yarışı.
Hı hı.
Ne arabalarımız var? Ferrari, Porsche, Lamborghini.
Hayır öyle değil baba ya. Şöyle arabalar.
Ne? Bunlar ne ya?
Araba.
Nasıl araba kızım?
Araba. <laughs> Yarışacağın arabayı seç.
Çarpışan araba bu.
Bana ama mavi gerekmiyor ki. Bana şey gerekiyor.
Mavi maviyle kapışalım hadi.
Hayır baba, ben ama kırmızı takımdayım.
Kırmızı takımda mısın?
Evet yani şu şekilde alıyor.
Tamam, kırmızı takımdaymış gibi şey yaparız. Mavi takımdaymış gibi şey yaparız. Onları şaşırtırız.
<laughs>
Olur mu?
Olur.
Olur tabii ki olur.
Şimdi arkadaşlar bütün her şeyi size göstereceğim. İlk önce oyunumuzun başlamasındayım.
Evet. 3, 2, 1.
Başlarsın.
Ve start verildi. Ayse Beren arabasıyla Need for Speed Underground'da Nos açtı, gidiyor.
Aa! Evet arkadaşlar, şu an kaybetmek de istemiyorum ama kaybetme çok.
Kaybetmeyeceğiz ama nereye uçuyoruz anlamadım ki, neredeyiz biz?
<laughs>
Gökyüzüne uçtuk sayın seyirciler. Evet, aşağı iniyoruz.
Evet, düşüyoruz. Bizi bir helikopter kurtardı, drone mu kurtardı derken arkasından hemen karşıya fırladıktan sonra şu an kaçıncıyız bilmiyorum ama evet, speedy gidiyoruz.
Drone. Şu an en önde değiliz ama yine... Aa!
Hadi.
<laughs>
Nereye gidiyorsun? Nasıl oynuyorsun bu oyunu? Nereye uçuyoruz?
Çok hızlı gidince öyle oluyor.
Çok hızlı gitme o zaman. Yavaş git. Trafik kurallarına uy. Kırmızı ışıkta dur.
<laughs> Kırmızı ışık falan yok ki.
Yeşil ışıkta geç. Bak gene uçuyorsun.
<laughs> Arkadaşlar yani bu oyunu eğer oynamak isterseniz bunda
Biz oynayamıyoruz sanki arkadaşlar bu oyunu. Bakalım, devam ediyoruz.
çok güzel oynuyorum ben.
Evet, çok güzel oynuyor.
Aa!
Evet. Evet, Ayşe çok güzel oynuyor. Düz yolda gidiyor. Kaç promillisin sen? Ne yaptın sen?
Bu arada arkadaşlar daha ehliyetimi almadım.
Polis görse yemin ediyorum ehliyetini süresiz sınırsız bir şekilde alır senin. Kime çektin sen? Hadi.
Allah bilir.
Hadi.
Aa!
Hadi git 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 git.
Yavaş gitmek. Bak.
Evet, son düzlüğe geliyoruz. Son düzlüğe geliyoruz. Bir boy farkla Ayşe Beren, önünde de kimse yok. Arkasında da kim? Nereye gitti bu adamlar ya?
Ha, onlar bazıları arkada bazıları önde.
Oo, kaçıncıyız biz? Biri oyunu bitirmiş ya. Biri oyunu bitirmiş içi.
Ve 5-6 kişi bitirdi oyunu.
Bitirmiş, arkada çay içiyor ya.
Aa, düşeceğim.
Arkada çay içerken gördüm.
Arkadaşlar baba abartmayalım.
Demli bir çay içiyor. Evet, demli bir çay içiyor orada.
Şimdi düşmemek için uğraşıyorum arkadaşlar.
Hop.
Düşersem ay.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. O saçlarımız da havalanıyor ha.
<laughs> Saçım öyledir.
Saçlarımız da havalanıyor. Bakalım.
Oley! Bitirdim.
Oley mi?
Evet.
Kaçıncı olduk ya?
Bir saniye bulacağız şimdi.
Kaçıncı olduk?
Bakacağız.
Çok merak ediyorum.
Ben sabret. Kaçıncı olmuşum bakayım. 10.
10. olmuşuz. Evet, seni tebrik ediyorum. Seni tebrik ediyorum. 10. olduğun için seni tebrik ediyorum.
Neyse. Şimdi foto çekildi. Aa, foto çekilemiyorum.
Evet, foto çekelim orada. Birinciye geç de foto çekelim. Bari bir 10.
<laughs>
olduk. Birincide fotoğraf çekilelim. Evet, çekiliyoruz.
Çekilemiyorum ama şu an çünkü <laughs> telefonum yok.
Pozumuzu da veriyoruz.
Şimdi arkadaşlar oyundan çıktım.
Nereye çıktık?
Yani XDR'dan.
Evet.
Bakın kendime arkadaş ettim artık.
Burası neresi?
Kurami istek gönderdi. Bakalım ne istiyor benden. Hangi sadık dostu istiyorsun? Hangi?
Sadık dost mu?
Evet. Aa, sen bana blok veriyorsun canım. Ben sana verebilirim.
Ne ver ona? Şey ver ona.
Bakın ben de ona aynı.
Balık ver.
<laughs> Ben de ona.
Balık ver ona.
Hayır, aynısını.
Ya da olta ver. Balık tutmayı öğrensin.
Arkadaşlar aynı hayvanımı verdim ama reddedeceğim. Arkadaşlar böyle yerler var. Şimdi burada böyle hediye yerlerimiz var şu şekilde. Ben tabi bugünkü hediyelerimi açtım. Böyle yerler işte. İşte.
Ya neden beni takip ediyorsun sen Kuromi?
Kuromi seni niye takip ediyor?
Herhalde hayvanlarımdan.
Takibe takip. Sen de onu takip et.
Hayır.
Hiç hareket edemezsiniz.
<laughs>
Evet, nereye gidiyorsun? Şimdi nereye gidiyorsun?
Böyle işte geziniyorum şu an baba. Böyle pizza dükkanı var, kuaför var. Ama o kuaför çok pahalı, zam gelmiş.
Kuaföre mı gelmiş?
Hı hı.
Röfle ne kadar?
Bilmiyorum. 1500 var.
Düz kesim
O da 1200 falan.
1200 filan. Biz kaça tıraş oluyorduk ya?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben hiç tıraş olmadım. Çünkü ben kızım. Arkadaşlar şimdi böyle hastaneyi falan size göstereyim.
Hastanede ne işimiz var kızım? Hastane Allah düşürmesin. Hasta mı olduk?
Hayır.
Hasta mı oldun kızım?
Hayır.
He? Hasta mı oldun prensesim?
Hayır. Pizza görevi falan var ama ben pizzacıya gireceğim.
Pizza mı? Pizzacıya mı giriyoruz?
Evet, görev yapmayacağım.
Seni o kadar okuttuk, büyüttük. Sen git pizzacıda pizzacı ol he.
Başlayacağım. <laughs> Başladım.
Pizzacıda başla bakalım. Hadi bakalım.
Uy.
Motorun nerede?
Motoru alırsam çok yavaşa düşüyorum, o yüzden motor almıyorum.
Nasıl, motorla daha hızlı gitmiyor mu? Koşarak mı daha hızlı gidiyorsun?
Hayır ya, çok ben
Speedy Gonzales misin sen kızım?
<laughs>
He? Speedy Gonzales misin gerçekten ya? Nereye gidiyorsun şimdi onu? Masalarda müşteri yok.
Şu okları takip ediyorum.
Pizza elinde. Pizza soğudu ya.
Okları takip ediyorum.
Ok sürekli dönüyor, ters dönüyor. Bence meydana ortaya gir, ortaya. Ortaya, ortaya.
Baba okları takip edeceğim.
Tamam işte oku takip etmiyorsun. Ortaya gir. He, gir ortaya.
Bir saniye bak, pizzacı bey.
Bak gir ortaya.
Bak pizza bekliyor.
He. E tamam.
Al. Paramı vermeyi unutma.
Sen gidiyorsun başka bir yere. Ödeme nasıl oldu? Kredi kartı mı, nakit mi?
Hesap.
Hesap mı?
Hı hı.
Yemek çeki de olabilir belki.
Yok, hiç uğraşamam onlarla. Al.
He.
Alsana.
Ona da pizza verdik. Müşterilerine böyle mi davranıyorsun?
Evet.
Alsana. Müşterilerine gerçekten böyle mi davranıyorsun ya?
<laughs> Evet. Ne almıyor? Sen de al. Tamam.
Yorum yapmışlar dağıtımla alakalı olarak.
330 tane altın kazandım.
Getiren kişi çok kibardı.
40, 40, 40, 40.
Bizle çok ilgilendi falan demişler.
Öyleyim. <laughs> Arkadaşlar okula gidelim bari biraz.
Çok kibar olduğunu söylüyorlar. Değil mi? Bir okula gidelim ya. Çok uzak olduğumuz yerler değil mi? Bir okula gidelim de bari burada bir okul görelim ya. Eğitimi çok sevdiğimiz için.
Ne ben seviyorum.
Tabii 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 çok seviyoruz. Derslerimize aşığız. Mükemmel bir şekilde ders bağımlısıyız. Ders koliyiz biz, değil mi? Şimdi nereye gittik he?
Okula şimdi kıyafetimi değiştireceğim.
Ya, okul kıyafeti mi giyeceksin?
Giyindim bile.
Giy bakalım okul kıyafeti.
Aa, erkek kıyafeti giydim yanlışlıkla.
Erkek kıyafeti giy, bir şey olmaz.
Hayır, ben erkek değilim.
Ben de kız kıyafeti giyeyim. Var mı orada bir tane?
Arkadaşlar sınıfımız böyle.
Okuldan kaçma var mı burada?
Hayır.
Okuldan kaçmıyor musun? E ne yapıyorsun okula girip?
Okula gidiyorum.
E
Şimdi müdür olacağım ama. O yüzden her yeri gezeceğim.
müdür mü olacaksın?
Ya da öğretmen olayım. Öğretmen perilerim geldi. Bu kız kıyafeti değil.
Oo, bu nasıl bir okul ben anlamadım ki ya. Bu okuldan kim mezun olur? Kimse mezun olmaz bu okuldan. İş bulamazsınız size. Ben söyleyeyim size. Gerçekten.
Çocuklar.
Geçin yerinize. Tamam.
Geçiyorlar mı?
Yok.
Geçmiyorlar mı?
<gasps> Aa!
Okulda müdürü de kimse dinlemiyor ki.
Evet.
Nasıl bir okul burası ya?
Aa, İlayda'yı bir deneyeyim. Eğer kabul etmezse de yapacak bir şey yok.
Neyisini deyince İlayda'nın?
Ha, sadık dost takas etme isteği gönderdim. Etmedi.
Etmedi mi? Etmez. Ben olsam ben de etmez.
Vicdansız, insafsız.
Vicdansız. Ve vicdansızlar.
İlayda eğer ki şu an izliyorsan cidden çok özür dilerim.
Evet İlayda, sen bizi şimdi sadık dostluğumuzu etmedin.
Sadık dost takas etmedim, bunu hak ettin.
Biz de senin yorumlarına bakmayacağız.
Yo, ben hepinizin yorumlarına bakacağım ve onların hepsine kalpler koyacağım.
Kalp koyacakmış.
Bilmiyorum kalp mi, bir şey koyarım işte.
Kalp koyalım ya.
Şimdi arkadaşlar bakın yaya geçidi var.
Ne koyarsak koyarız.
O yüzden ben bisiklet alacağım.
Ben kendimi koyacağım. Yoruma kendimi koyacağım.
Arkadaşlar bisiklet mi alayım yoksa kaykay mı alayım?
Kaykay alalım ya. Burası çok şey. Heh. Bin kaykayına git bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Aa, oyun yerine Arcata'yı göstereceğim sizlere. Ay.
Oyun yeri mi?
Ya, evet.
Burası ne oyunu oynuyoruz? Ortada sıçan.
Ya hayır ha, burada bir sürü elektronik oyun var.
Ne? Elektronik oyun.
Evet.
Hadi bakalım. Bizim de çocukluğumuzda var çok elektronik oyun. Street Fighter falan var. Çok oynardık.
Arkadaşlar şimdi konfeti çamurcumu bir saklayayım.
Kimi saklıyorsun?
Konfeti çamurcumu bu. Çok tatlısın sen.
Bu ne?
Konfeti çamurcum.
Konfeti?
Çamurcum.
Konfeti çamurcum.
Evet.
Konfeti çamurcum.
Böyle bir sürü hayvanım var. En sevdiğim hayvanlarımı söylüyorum. İki ayaklı bahar tavşanı ve iki ayaklı kapibara.
Evet.
Onlara aşığım.
Evet. Ben de. Ben de şu an gördüm, aşık oldum gerçekten. Çok değişik canlılarmış.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Crazy Run az önce oynadığımız oyun gibi ama bu koşu oyunu. Şimdi bütün oyunları sizlere göstereceğim. Ben seninle girmek istemiyorum. Sen gir, ben öyle gireceğim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gitti mi? Aba, heh, gitti.
Oba. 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 Hadi bakalım.
<laughs> Eğer biri yine gelirse yine çıkacağım. O yüzden şuraya bak. Hayır. Sen girmeyeceksin değil mi?
Yok, o girmeyecekmiş. Onun ayağı sakatmış. Arka adeli sakatlanmış. Icardi gibi olmuş.
Icardi de, Icardi. Neden bu sene oynayamadın? Sen yokken çok şey çektik.
Osimhen geldi.
Evet. Osman de gidecek bu sene.
Gitmez.
İnşallah.
Gitmez.
Baba bitti.
Hadi koş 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 koş.
Ya koşuyorum baba beni.
Koş. Koş.
Aa, baba.
Koş koş koş.
Baba.
Koş.
<laughs> Baba.
Koş. Geçti adamlar, geçti bizi. Koş dedim, koş. Koş bak yere düştün, koş. Koş, zıpla zıpla zıpla.
<laughs>
Zıpla. Zıpla. Zıplamayan Fener. Zıpla. Zıpla. Hadi. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar Fenerbahçe.
Gitti duvara tosladı. Oh, oradan da tosladı.
Duvarlara vuruyor maşallah ya. Maşallah duvarlara vura vura gidiyoruz.
Çok iyi yetiştirmiş.
Vallahi çok iyi yetiştirmişiz ya. Gerçekten nerede yetiştik, nasıl yaptık ben de hiç anlamadım ki ya. Bu kadarını ben de beklemiyordum. Evet.
Arkadaş.
Zıpla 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 zıpla.
Aa!
Adamlar gene birinci oldu. Zıpla. Adam üstüne atladı. Adam kafana basıp geçti seni ya.
Kadın o kadın.
Kafana bastı resmen ya.
Neyse.
Hadi hadi hadi.
Ha, yanlış yola.
Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar.
Ya!
Yüzüm güldü sayende, yüzüm gözüm oldu.
Ben ne diyorum?
Şarkıyı da unutturdun bana. Hadi.
<laughs> Arkadaşlar bu arada şu an çok tırsıyorum. Çünkü bir yerimi kırabilirim ben bu oyunda.
Evet, bu video için sizlerden 256.642 tane like bekliyoruz.
Evet.
15 milyon aboneye ulaştığımızda hepinize iPhone 18 Smart Pro vereceğiz. Bilginiz olsun arkadaşlar. 15 milyon aboneye az kaldı. Şu an hiç abonemiz yok. Hiç merak etmeyin. Bugün 0 olan abone, yarın 15 milyon olan abone. Kanallarımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sizlerle birlikte güzel vakitler geçireceğimize inanıyoruz.
Ben neredeyim? Ben kendimi görmek istiyorum. Neredeyim ben?
Ben kendi